İmamoğlu'na kulak veriyoruz sevgili seyirciler.
Umududur. Ben Dilek İmamoğlu olarak buradan size söz veriyorum. Asla yılmayacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Birbirimize kenetlenerek, çoğalarak yolumuza pes etmeden devam edeceğiz. Güzel vatanımıza, atamızın bize emanet ettiği güzel cumhuriyetimize el ele verip birlikte sahip çıkacağız. Hepinizden ricam, hepinizden rica ediyorum. Bu büyük kumpas operasyonumuzda yanımızda olun. Her zaman birlikte olmaya devam edelim. Alnımız ak, başımız dik. Kabullenmiyoruz. Bunca suçu, bunca suçlamaları, adaletsizlikleri, hukuksuzlukları kabullenmiyoruz. Kabullenmeyin. Kabullenirsek demokrasi ölür. İktidarın rakiplerini belirlediği gün demokrasimizin öldüğü gündür. 23 Mart'ta bütün CHP üyelerine, bütün Cumhuriyet Halk Partili üyelerine sesleniyorum. 23 Mart'ta oy verin. Sevgili eşim Ekrem İmamoğlu kendisini yüksek Türk yüce milletine emanet etti. Bir çift mavi gözden aldığımız ilhamla, mücadele ruhumuzla asla sönmeyecek.
Bir çift mavi gözden aldığımız ilhamla mücadele ruhumuz asla sönmeyecek. Sevdamız bu ülke, bu güzel ülke. Sevdamız bu güzel cumhuriyet. Sevdamız atamızın izinde yılmadan, korkmadan, cesaretle yürümektir. Hep birlikte sesimiz gür çıkmalı. 23 Mart'ta hepimizin sesi gür çıkmalı. Hiç fire vermeyeceğiz. Sevgili gençler, sevgili kadınlar, sevgili erkekler. <laughs> 23 Mart'ta oy vereceğiz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanını hep birlikte seçeceğiz. Ben Dilek İmamoğlu. Hepinize Ekrem İmamoğlu'na emanet ediyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı ön seçim adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Sayın Dilek Kaya İmamoğlu'na. Sevgili İstanbullular,
Evet, nasıl buldunuz Sayın Dilek Kaya İmamoğlu'nun konuşmasını? Ben sabahleyin Ekrem Bey'e yapılan, Sayın İmamoğlu'na yapılan operasyon sonrası çocuğuyla birlikte kameralara yaptığı bir konuşma vardı. Evet. Orada da metindi. Orada da cesaretle düşüncelerini dile getiriyordu.